Değerli dostlarım merhaba. Bugün 9 Mart 2024 ve güzel bir hava. Dün yağmurluydu burası. Bugün artık incirlerimiz uyanma zamanları yaklaştı. İncir budaması nasıl olmalı? İncir onu göstereceğim size. İncir çok detaylı bir budama istemez. Hani burada bir yöresel söz vardır. İncir alttan, zeytin üstten budanır diye yerli zeytinlerde. Zeytin üstten vurulur, çok fazla yukarı gitmesin. İncir de alt dalları alınır. Biz daha önce bundan verim aldığımız için altta kalan dallar var bakın. Artık onları alma zamanı geldi. Niye? Çünkü üstteki dallarımız çok güzel gelişti. Bundan sonra bu dallar bize hizmet edecek. Çünkü çalışma açısından şu alt dallar ve verimde sıkıntı yaratıyor artık bize. Hastalık unsurları falan az olsun. Onun için şurada bir kesme işlemi yapacağız. Evet. Burayı kestikten sonra şimdi acı suyunu bugün atsın. Yarın buraya aşı macunu ya da yarın ya da yarından sonra aşı macunu ya da dediğim gibi su bazlı bir boyayla kapatmanızda fayda var. Hastalık unsurları taşımasın diye. Sonra bir dalımız daha var. Aşağıda artık bize yeterince hizmet etti. Evet, bunu da aldık. Evet. <clears throat> Ağacımızın bundan sonraki yapısı bu. Bundan sonra bunları almayacağız. Bunlar artık ana dallarımız oldu. Bir ağaçta çok fazla aşırı boya vermeden bu sene bunda <clears throat> başka yapacak önemli bir şey yok. Kurumuş dal varsa alabiliriz ama oldukça sağlıklı. Şurada bir tırnak kalmış. Onu alalım. Başka baktığımız zaman başka da hiçbir sıkıntısı yok ağacın. Gördüğümüz üzere. Şuradan ortadan almışız. Şu çok aşırı boya gitmesin diye. Bakın onun da bir tırnağı kalmış burada. Onu aldık. Oraya da aşı macunu süreceğiz. Tamam, bunun budama işlemi tamam. Bu ortadan falan bunu açmaya kalkmayın inciri. Çünkü güneş yanıkları çok fazla oluşur o zaman. Yani bu şekilde Şekil bu olsun. Biraz kapatsın burayı. Artı bakın, şimdi fark ettim. Şurada bir şu dalda sıkıntı var. Şurada güneş yağı oluşmuş. O zaman şu dalı alacağız. Evet, bu dal sağlıklı bir dalımız. Orada kırılan da vardı. Hem kırılmış hem de burada bir sıkıntı olmuş. Herhalde meyveden kırıldı. Şimdi dalı ve ağacı rahatlatmış olduk. Bu sene inşallah bundan güzel incirlerin olduğu dönemde çekerim size, videolarını gösteririm. Yani küçük rötuşlarla şöyle kuruyan var bakın. Aldık. İncirin budaması bu kadar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.